Alo babacığım. Sağ ol babacığım. Bu da olmadı aynen. Aslında iyiydi görüşme. CEO ve CPO ile görüştü. Sevdiler beni. Çok da iyi geçti görüşme. Hatta bana şey falan dedi böyle. Oo canavar, bir canavarla görüşüyoruz. Canavar gibisin dedi.
Canım kardeşim ya. Ay.
Çok iş bitirici duruyorsun falan dedi. Ben teşekkür ederim dedim. Her şey çok iyi gitti. Sonrasında işte 5 gün ofis dedi. Hibrit demişlerdi. 3 gün ofis demişlerdi. Her şekilde kabulüm. Artık yani bir işe girmek istiyorum. Mimiklerim mikro oynamış olabilir. Mikro şu üst dudağım biraz kalkmış olabilir.
Ama mesela ben demiştim sana bunu. Hani sakın belli etme böyle online istediğini.
Ya asla belli etmedim.
Hayır, hayır.
Asla.
Mesela çok takılıyorlar çünkü.
Ya belli etmedim diyorum.
İşte mikro.
Belli etmedim.
Biraz değil.
Mikro baba. Mikro şu kalktı. Üst dudağım şöyle hani he he dedim. He dedim.
Güzel o senin hayatında.
Sonra ama güldüm sonra. He, olur dedim. Hani her şey olur bana dedim. Vallahi belli etmedim. Mikro mimik uzmanları var ya. Onların da eğitimini alıyormuş bu CEO'lar. Direkt anladı herhalde ondan hoşnutsuz oldum. Ama ben olur dedim. Okey dedim baba.
Ya mikro mimik dediğin bizim hayatımızda makro etkiler yaratıyor İzel'ciğim.
Baba bilerek yapmadım ki o an mikro oynama oldu. Canavar gibisin ya, çok iyisin falan filan demişlerdi.
Hakaret anlamında bir canavarı kastetmiş olabilirim. Hani medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar gibi. Canavar niye dersin ki bir insana?
Canavar gibisin, bıcır bıcırsın, susmuyorsun.
Bıcır bıcırsın mı dedi.
Bıcır bıcırsın da dedi. Bıcır bıcırsın da dedi baba, evet.
İş yerinde bıcır bıcırlık çok da denen bir özellik değil ama.
Bıcır bıcır ne alaka? Hangi iş görüşmesine girdin sen diyor.
Title'ın ne?
Title Product Manager, Assistant, Associate falan bir şeyler vardı da.
O kadar çabalıyor ki baba. Ben şahidim.
Evet yani olmuyor.
Olmuyor.
Acaba benim hayatta misyonum başka bir şey mi? Acaba bu dünyaya böyle beyaz yakalı işçi olmak için gelmedim mi? Başka bir şey için dünyaya gelmiş olabilir.
Evet.
İşçi olmamak için dünyaya gelmiş olabilirim baba.
Eza ben bankacı olmak için dünyaya geldim. Benim hayat amacım bankacı olmaktı.